Değerli takipçilerimiz, yepyeni bir projeyle karşınızdayız. Buraya daha önceden size ufak tefek görsellerini çekip sunmuştuk. Şimdi burada toplamda yedi tane villamız var. Şu an satışta olan villalarımız kalan üç tane havuzlu, full manzaralı. Hepsinin toplamda tek bir havuzu var. Ortak bir havuzu var. Bakın denizi buradan çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Kaz Dağları'nın eteklerinde, doğanın içerisinde, zeytin ağaçlarının arasında güzel dizayn edilmiş toplamda yedi tane villa, kapalı otoparkı bulunan bir alan. Şimdi değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, size yukarıdan drone ile çekimlerini göstereceğiz. Şöyle bir çevresini gösterelim. Bakın şu şekilde toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane villadan oluşan bir proje. Kaz Dağları'nın eteklerine bakın, dağların dibinde görüyorsunuz. Gayet güzel tasarlanmış, güzel yapılmış bir proje. İnşallah bunlardan bir iki tanesi de sizlere nasip olur diyorum. Şu an bakın, bunun altında kapalı otopark var. Araç otoparkı bulunmakta. Bakın hemen şuradan altına şöyle geliyorsunuz. Buradan araç otoparkına giriyorsunuz. Alan da bu şekilde. Bunlar yedi tane dediğim gibi villa birbirine bitişik şekilde inşa edilmiş. Her birinin bahçe kullanımları ayrı. Sadece havuzları ortak, ortak havuz yapılmış durumda. Şimdi şöyle baktığınız zaman renk uyumları sizce nasıl olmuş? Yorum kısmında bizlere belirtirseniz seviniriz. Şimdi dışarıyı çektik. Şöyle bir içine doğru giriş yapalım. En baştaki villayı sizlere göstermeye çalışalım. Bakın şöyle şuradan itibaren şuradan şu alan ve şu bahçe kullanımı bu villaya ait. Şöyle bahçesini sizlere göstereyim. Bakın şu bahçe kullanımı bu baştaki villaya ait ve ön taraflarında da hepsinin kendisine ait yine bahçeleri var.
Şöyle içeriye girdiğimizde bakın burada bir koridorumuz var. Tavanlarda L E D ve spot sistemleri yapılmış. Kapının arkasında güzel bir vestiyer yapılmış. Burada bir banyomuz var. Duşakabinimiz, lavabomuz. Bakın şu şekilde. Burada ahşap malzemeler kullanılmış. Burası dört artı bir Amerikan mutfak tarzında inşa edilmiş durumda. Bakın burası salon ve mutfak bir arada dizayn edilmiş. Yani buradan bile denizi görebiliyorsunuz. Şu an zeytin ağaçları olduğu için göremiyoruz ama zeytin ağaçları olmasa denizi de çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın tavanlarda L E D sistemleri, spot sistemleri hepsi yapılmış. Burası mutfağımız. Salon, mutfak bir arada. Amerikan mutfak tarzında inşa edilmiş. Burada güzel bir balkonumuz var. Bakın şöyle cam balkonu bir açalım. Bakın burada da yine hepsinin ön tarafta ufak bahçeleri bulunmakta. Ankastre setleri takım olarak takılmış durumda. Alt katta bir yatak odamız var. Merdiven altında bir depo alanı bırakılmış. Bu önemli. Fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan yapılmış. Şimdi şöyle üst kata doğru bir çıkalım. Bakın merdivenler gayet şık ve güzel olmuş.
Üst kata çıktığımızda üst katta toplamda üç tane yatak odası, iki tane banyo var. Bir banyomuz ebeveyn banyosu, diğer banyomuz normal banyo olarak yapılmış durumda. Bakın burada bir banyomuz var. Gayet güzel, kullanışlı bir banyomuz var. Yine burada bir duşumuz var. Duş alanımız da oldukça geniş bırakılmış. Banyomuz şu şekilde. Şu mesela şu ayna, ben son zamanlarda yapılan aynalardan bir tanesi çok güzel olmuş. Yorumlar yazarsanız şu ışıklandırma nasıl sevinirim. Beğeniyor musunuz? Bakın tamamen ahşap yapılmış merdivenler. Burada bir yatak odası daha var. Havuzu görüyor. Yine burada bir balkonumuz var. Bakın deniz de buradan çok rahat görüyor. Yine tavanlarda spot sistemleri yapılmış. Burada ana yatak odası var. Otomatik panjurlarına kadar hepsi yapılmış yine. Bakın hepsinde otomatik panjur sistemleri var. Burası yatağın olduğu yer. Yatak başlıklarına yine sistemler yapılmış. Burada içerisinde kendisine ait bir ebeveyn banyosu var. Yine burada da aynı şekilde. Burada bir duş var. Orta kata baktığınızda da orta kata dediğim gibi iki tane, üç tane yatak odası, iki tane ebeveyn banyosu var. Burası ana yatak odası, normal yatak odası, çocuk yatak odası olarak düşünebilirsiniz. Burada bir banyomuz var. Şimdi en üst kata çıkalım. En üst katta da baktığınız zaman şöyle bakın. Yine güzel bir ahşap yapılmış. Burada bir depo olarak kullanabileceğiniz bir alan var. Burada da bir terasımız var.
Ve manzara şu an bakın şöyle yaklaştırayım biraz daha. Şöyle bir manzaraya sahipsiniz. Hem Kaz Dağları'nı hem denizi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet, değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bir video çekiminin daha sonuna geldik. Bizlere ulaşmak için telefon numaramız hemen ekranın üst kısmında olacak. Oradan arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.